Merhaba arkadaşlar, tokengin kanalına hoş geldiniz. Engin Tafralı ben. Daha önceki ön videomuzda da anlattığımız üzere bugünkü akşamki konumuz stake etmek, staking, yani pasif gelir elde etmek isimleriyle de aslında isimlendirilen konu hakkında bahsedeceğiz. Nasıl yapılır, hangi siteler üzerinden, nasıl bu işlemler gerçekleştirilir, onlardan bahsedeceğiz. Şimdi en basit anlamı aslında bu staking dediğimiz stake işlemi nedir? Önce onun biraz aslında çok kısa da olsa bir tanımından size biraz bahsetmek istiyorum. Yani stake etmek aslında tokenleri kilitlemek manasına geliyor. Kilitleyerek gelir elde etmek. Şimdi kilitleyerek gelir elde etmek kafada çok böyle bir şey canlanmıyor olabilir. Daha anlamlı olması için çok basit bir örnek vereyim aslında. Vadeli mevduat hesapları vardır. Bankaya hesap açarsınız. Örneğin elinizde bir dolar var. yüz dolarım var. Ben bunu bankaya getireceğim. Vadeli döviz hesabı açacağım dediğinizde banka size şunu teklif eder. Örneğin altı ay hiç çekmemek kaydıyla bu dolarınız bizde kalırsa biz size yüzde üç faiz vereceğiz derler. Bunun anlamı şudur. altı ay sonra sizin yatırımınız yüz doları siz yüz üç dolar olarak geri alacaksınız anlamına gelir. Ama şart nedir? O doları çekmemek şartıyla. O doların T L karşılığı artabilir, azalabilir. Bu risk de size aittir bu noktada. O yüzden burada stake işlemi yaparken kilitli kalınan süre boyunca e, fiyatın düşmesi ihtimali bizim riskimizdir. Çıkması ise ihtimali ise bizim artımıza yansır. O yüzden stake işlemi bazı şu an çok popüler. Stake dediğimiz zaman o noktada bir çılgınlık haline alan forumlarda da bazen denk geliyoruz ama stake işlemi aslında böyle popülerliğinin dışında riski iyi hesaplanmalı aslında. Şöyle çok basit bir coin üzerinden örnek verirsek, Bitcoin üzerinden. Şu an Bitcoin kırk beş kırk altı bin dolar seviyelerine bir Bitcoin'im var. Misal olaraktan söylüyorum. Ben bunu stake işlemi yaptım. Dedim ki üç ay seçtim. üç ayın karşılığında bana yüzde üç getiri vaat etti. Bir Bitcoin'im üç ay sonra benim hesabıma bir nokta bir Bitcoin olarak geri gelecek. Ama ben bu işlemi ilk yaptığımda bir Bitcoin kırk altı bin dolardı. Kötü senaryoya gidiyor görüyorum. Bitcoin'in fiyatı kırk altı binden kırk bir bine düştü. Benim elimdeki Bitcoin adedi bir iken bir nokta bire çıktı ama kırk bir bin çarpı bir nokta bir yaptığımız zaman ben kırk altı bin doların altında bir toplam para almış oluyorum. Aslında burada zarar etmiş olurum. Adetim arttı ama toplam elimdeki para, sermayem ise azaldı. O noktada fiyatla ilgili iyi öngörüsü olmadan stake işlemi yapmak, kilitlemek doğru bir şey değil. Bunu, bu teoriyi şu an ben size Shiba Coin aslında buradan biraz da bahsediyoruz. Shiba Coin e, ve diğer altcoin'lerimizde biz bu kilitlemeyi nasıl yapacağız? Size bunu aslında canlı bir örnekle anlatmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, canlı uygulama üzerinden bahsetmiştik. Hemen yani kullandığınız telefona göre Android ya da iPhone, bir Android telefon, Google Play'e girdiniz. Binance'e yükle dediniz ki ben yüklü olduğu için şu an yüklemeyecektir. Burada Binance T R şu an ekrandaki gibi çıkıyor. Yükledikten sonra bu kayıt işlemlerini baştan en baştan anlatmıyorum. Klasik ad, soyad vesaire girip doğrulamanızı yaptıktan sonra uygulama yükleniyor. Yükleme veya giriş üyeliğinizi yaptınız. Binance'a girdiniz. Bu Binance T R Türkçe. Bakın en başa alayım. Ana sayfaya geleyim. Ana sayfaya gelince Binance'da bakın yukarıda menüler var. Yatırma, referans, emir diye başlıyor. Alt sırada ise sağdan ikinci sırada daha fazla. Bakın daha fazla. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra sık kullanılan özellikler, al sat, kazan diye devam eden başlıklar var. Kazan başlığında soldan ikinci sırada bakın görüyorsunuz işaretini. Staking. Buraya tıklıyoruz. Staking deyince stake yapılabilecek coinleri yukarıdan aşağı sıralıyor. Birçok coin var stake yapılabilecek. Burada biz örneğin Shiba'dan bahsediyoruz. Shiba'yı stake etmek istiyoruz. Kilitleyerek gelir elde etmek istiyoruz Shiba'da. Seçtik. Bakın karşımıza doksan gün, altmış gün ve otuz gün üç tane seçenek çıktı. Yalnız dikkat edin, doksan gün oradan görünüyordur herhalde telefona. Tümü satıldı diyor. Yani doksan günü seçemiyoruz. Geriye altmış ve otuz gün kalıyor. Bu stake etmekle ilgili bazen farklı web sayfaları, farklı borsalar bir nevi kampanya gibi farklı seçenekler size sunabiliyor. Örneğin burada Binance altmış güne yıllık getirdi yüzde dört nokta on iki. Burada te-, şey yapmış, önermiş ama bunun detaylarını hemen stake et diyelim. Detaylarına giriyoruz. Diyor ki doksan günü seçtik. yüzde dört nokta on iki valör tarihi, evet, dört Ekim iki bin on üç ve bir gün, tamam. Yani anlamı şu. Buradaki getiri oranı var ya, bakın yüzde dört nokta on iki. Bazen şunu diyebiliyorlar. İşte altmış güne yüzde on. altmış güne yüzde on ama diyor ki ilk başvuran ilk on kişiye. on birinci kişi olursa sana bu getiriyi vermeyeceğim. Ya da bunun bir sınırı var. Senin elinde işte bir milyonluk var. bir milyon senin Shiba'nı, e, bir adetten bahsetmiyorum. T L değer açısından. bir milyon T L'lik senin Shiba'nı alıp da stake etmeyi kabul etmiyor. Burada bir rakamsal sınır var. Sınırlar koyuyorlar. Şu an Shiba'da da. Ya sana diyor ki ortalama üç bin T L, beş bin T L, on bin T L'nin üstünü zaten kabul etmem zaten diyor. Böyle belli sınırlamaları var o noktada. Shiba içinde ve diğer coinler içinde. Bakın burada otuz gün yüzde üç nokta altmış yediyi seçtik.
Şimdi otuz güne yüzde üç nokta altmış yedi alacaksınız demek değildir. Bakın burada. Burada bir matematik hesabı giriyor. Yıllık getiri oranı demiş üç nokta altmış yedi. Bu ne demektir? Ya bu üç nokta altmış yedi yıllık getirisi arkadaşlar. Yıllık. Bu yıllık üç nokta altmış yedinin getirisi, şöyle bir basit bir faiz hesabı yaptıracağım. Ekranı değiştireyim. üç nokta altmış yedi yıllık bölü on iki çarpı otuz. Doğru yaptık değil mi? Ha, otuz günlükmüş. Yani bir aylık. üç nokta altmış yedi bölü on iki aylık sıfır nokta otuz. Yani bunun işte normal sıfır nokta otuz iki otuz üç bandına gelecek aylık. Anlamı şu. Ben otuz günlük siteyi seçtiğimde bana örneğin örnek olsun yüz bin adet Shiba coin'i ben stake ettim. Bir ay sonra bana yüzde sıfır nokta otuz üç bana getiri veriyor. yüz bin adetin yüzde sıfır nokta otuz üçü nedir arkadaşlar deseniz, yüz bin adet çarpı sıfır nokta sıfır otuz üç, evet, çarpı yüz bin, yüz bin adette üç yüz otuz üç adet. Ben yüz bin adet coin'imi stake ettiğimde bir ay sonra hesabıma baktığımda yüz bin üç yüz otuz üç coin elde etmiş olacağım. Shiba elde etmiş olacağım. Yani bana üç yüz otuz üç coin getiri sağlamış oluyor. Bu pasif gelir. Yani bir şey yapmıyorsunuz. Gelir bir yere kilitli bekliyor ve bir gelir. Bu staking karşı üç yüz otuz üç adet almış oluyorum. Şimdi burada iyi hesap yapmak lazım. Ya bugün dolar bazı için konuşuyorum. sıfır virgül beş tane sıfır yedi bandında geziniyor Shiba. E kardeşim sıfır nokta beş tane sıfır yedi demek ne demektir? beş tane sıfır, bir, iki, üç, dört, beş çarpı yedi çarpı üç yüz otuz üç tane coin geldi. Bugünkü bana karşılığı bu. Bugün kur sekiz seksen beş civarında, yaklaşık iki sent. Yani burada hesabı kitabı iyi yapmak lazım. Bir ay boyunca token'i satamayacağım ama ben sadece üç yüz otuz üç adet almış olacağım. yüz bin adet için konuşuyorum. E peki ben fiyat aşağı düştüğünde satın aldığım miktarın karşılığından çok daha büyük zarar edeceğim. O yüzden stake işlemine ben çok sıcak bakmıyorum. Yapılamaz değil, yapılabilir ama fiyatın seçtiğiniz vade ne? otuz gün mü?
Burada şey önemli. Vadeniz kaç? otuz gün mü? otuz gün içinde bu fiyatının çıkacağını bekliyorsanız tek mantıklı. altmış gün mü seçtiniz? altmış gün içinde yükseleceğini bekliyorsanız mantıklı. Değilse bu işlem sizin için karlı bir işlem değil, zarar edici bir işlem haline gelir. Bunun hesabını iyi yapmak lazım. Videolarımı o yüzden iyi takip edin. Tokengin Engin Tafralı. Takipte kalın arkadaşlar. Bir yayınımızın daha sonuna geldi. Hoşça kalın.